Uzun süredir One State Dealer yapmadım. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım. Rastgele bir kart atar diyor galiba.
Abi inanın.
Oh!
Bunlar da tamam ya.
Eğlendim. Böyle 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 böyle.
4'e 4 bebeğim.
Ne yapacaksın?
Aa.
Ne o?
At bakalım 2'den büyük he.
Ben bu şey yazılarını çok seviyorum. Var ya, endişe ya da üstünlük belirtisi. Öyle koyulduğu zaman acayip hoşuma gidiyor. Bak buraya bak bak.
Tuttu hadi bakalım.
Hop.
<laughs> Tamam.
Yok. Pika.
Ah.
Aha Ahmet.
Ah.
O! Lan çok...
Aa.
Sudden death. Basın lan!
Hayır. Patlamak.
<laughs> Bende bir tane 4 var. Bir tane 4 var derim o yüzden.
O 4 atmadı aslında.
Hayır 4 attım.
Anladım.
<laughs> Şu elimde atmışım.